Herkese merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu sefer de, de sizlerle şöyle bir soğuk kelle paça salatası tarifiyle geldim. Hemen tarife geçelim arkadaşlar. Ee, şöyle iki tane inek ayağı, küçük parça. Onları güzelce yıkadım. Ama bir baş ilk suyunu döktüm arkadaşlar. Bu ikinci suyu. Ve şu anda da yaklaşık e, bir buçuk saattir kaynıyor. E, kısık ateşte. Çok güzel salata oluyor. Bizler bunu çok severiz. Umarım Türkiye'de de yapılıyordur ama ben tam olarak ismini bilmediğim için şu anda. E, şimdi şöyle bir kuşbaşı etim var azıcık. Şimdi bu bir buçuk saattir kaynıyor. Birazcık yumuşamış. Şimdi bunu da atalım. Şöyle küçük e, bir tane havuç koyuyorum. Maydanozları kesmene gerek yok. Şöyle bir az maydanoz. Şöyle büyük soğanın iki tanesi, iki parça yeter diye düşünüyorum. Hatta şöyle bir tane parça daha koyalım. Yani az bir şey denediğimiz için şöyle dış tarafı yeter. İki tane defne yaprağını koyalım şöyle yıkayıp. Ve bu kadar da yuvarlak karabiberden katıyorum. Tabii ki tuzumuzu katıyoruz. Ve şöyle küçük sarımsaklarım vardı. Onları temizledim. Onları katıyoruz. Bir tane de yumurta haşladım arkadaşlar. Bunu şimdi kat, katmıyoruz. Bunu bir kenara ayıralım. Karıştıralım. Bir, bir iki saat, iki saat gibi daha e, pişmeye verelim. Evet arkadaşlar, yaklaşık iki buçuk saattir kaynıyor. Gördüğünüz gibi kısık ateşte. Şimdi çatal veya bıçak e, batırarak bakın yumuşamış. Yani eriyip akmış durumda. Pişmiş yani. Şimdi bunu e, süzeceğiz. Kemiklerini ayıracağız. Suyunu e, bir kenara süzeceğiz. Şöyle alalım. Altını kapattık. Kaynayan havucunu da. Evet, şu şekilde arkadaşlar. Yani büyük şeylerini aldıktan sonra bu şekilde geçirebilirsiniz. Yani o yuvarlak biberler falan üstte kalmış oluyor. Şimdi bunlar kıymaları, soğanları seçip alalım. Biberler almayalım. Evet, şöyle bir suyumuz çıktı. Şu kadar şöyle. Ve ben kase hazırladım burada. Küçük kaseler. Kaynayan yumurtayı böldüm böyle. iki üç tane havuç attım. Yani bezelye falan da atabilirsiniz. Bir üç dört tane. Hani böyle görünüş olarak hem güzel dursun diye. Evet, burada bulunan sarımsak soğanları da aldım. Şurada bir parça kıyma kalmış. Onu da alalım. Ee, buraya da işte bir iki tane biber düştü. Bir şey olmaz. Şimdi bunu şöyle temizleyelim. Bakın çok güzel akıp pişmiş. Kemikleri de ayıralım.
Evet arkadaşlar, ben bunları güzelce böyle kestim ince ince. Hepsini birlikte. Şunu da keselim. Şu kadar kemik çıktı. Bunu da çöpe atmayın arkadaşlar. Etrafınızda köpek falan varsa yerler. Şöyle kıymayla karıştırıyoruz ikisini. Elimizde böyle <laughs> yapış yapış oldu. Şimdi bunları koyuyoruz üstlerine az az. Evet, şöyle hersine az az koyduk. Ben buzluğa da bir tane şöyle ayırıp koyuyorum. Sonra patatesle falan kavurduğumuzda patates buğulatma yapıyorum arada. Onun üstüne bunu da koyuyorum. Ee, çok güzel e, yemek oluyor. Şimdi suyundan da koyalım arkadaşlar. Evet, suyundan da hersine şöyle bir iki tane ya da doldurana kadar şöyle koyuyoruz. Evet arkadaşlar, doldurduk. Şöyle göstereyim. Ben şöyle bir tane alıp kaldım, hatta yemek yaptığımda bunların suyunu da kullanıyorum. Şöyle bir az bir yemeklik. Şimdi bunları buzdolaba koyacağız arkadaşlar. Ee, yarına kadar veya bugün şu an saat kaç? dört gibi şu an saat. Akşama kadar. Yani yarına hazır olmuş olacak aslında. Bir gece, bir gece durması lazım. Yani jöle gibi, böyle bildiğiniz jöle gibi donuyor. Sonra kesip yediğinizde çok güzel salata oluyor. Şöyle hazır halinde göstereceğim ben size. Şimdilik bunlar buzdolabı gidecek. Evet, bir gece beklettik arkadaşlar. Salatamız hazır. Bunu istediğiniz zaman buzluğa koyup çıkarıp yiyebilirsiniz. Şimdiden denemek isteyenlere afiyet olsun. Sağ olun, sağlıcakla kalın.